Acaba diyorum. Acaba çok sevebilir misin beni? Başıma kötü bir şey gelse bunu ilk hisseden sen olabilir misin? Acaba kendinden önce beni düşünür müsün günün birinde? Korkar mısın kaybetmekten beni? Kaybetmemek için elinden gelen her şeyi yapar mısın? Gururunu dinlemeyip içinde ne var ne yoksa söyleyebilir misin bana? Herkes çok sevebilir zaten. Ama bir yere kadar. Benim bir yere kadar olana değil de sonsuza kadar olana ihtiyacım var. Sonsuza kadar sevebilir misin beni? Söyle, sevebilir misin?